Kartal, transferde büyük bir hareketlilik yaşıyor. Gedson'u Rusya'ya satan Beşiktaş, stoper ve orta sahayı güçlendirmek için çalışmalara hızlı verdi. UEFA Avrupa Ligi'nde Shakhtar Donetsk'e elenerek erken veda eden Beşiktaş, yaşanan hayal kırıklığını unutmak için rotasını transfere çevirdi. Yönetim, kadroyu güçlendirmek ve eksik noktaları tamamlamak adına kolları sıvarken, gözler savunma ve orta sahadaki iki önemli isme çevrildi, Robert Renan ve Wilfred Ndidi. Savunma hattında gençlik ve dinamizmi artırmak isteyen yönetim, Rusya'nın Zenit takımında forma giyen yirmi bir yaşındaki Brezilyalı stoper Robert Renan'ı kadrosuna katmak istiyor. Geçtiğimiz sezon Suudi Arabistan ekibi Al-Shabaab'da kiralık olarak forma giyen Renan, otuz beş maça çıkıp üç asist yaptı. bir nokta sekiz altı boyundaki oyuncu, stoperin yanı sıra sol bekte de görev alabiliyor. Solskjaer'in çok yönlülüğü nedeniyle ısrarla istediği Renan için Beşiktaş yönetimi, satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle Zenit'le resmi görüşmelere başladı. Renan'ın yıllık iki milyon euro talep ettiği öğrenilirken, tarafların kısa süre içinde anlaşması bekleniyor. Birinci öncelik, orta sahaya da takviye yapmayı hedefleyen Kartal, önceliği altı numara pozisyonuna verdi. Bu bölge için öne çıkan isim ise Wilfred Ndidi oldu. İngiltere Championship ekibi Leicester City'de forma giyen Nijeryalı yıldız için Beşiktaş, yedi milyon euroluk resmi teklif sundu. Siyah beyazlılar bu bedelin üç yıl içinde ödenmesini önerdi ancak İngiliz kulübü bu teklife olumlu yanıt vermedi. Buna rağmen Beşiktaş, Ndidi için temaslarını sürdürüyor ve pazarlık masasından kalkmıyor. Yeni hafta hareketli, Jurasek, Abraham ve Orkun Kökçü gibi önemli isimleri kadrosuna katan Beşiktaş, Renan ve Ndidi transferlerini de tamamlayarak taraftarının moralini yeniden yükseltmek istiyor. Avrupa defterini kapatan siyah-beyazlı ekip, Konferans Ligi ve Süper Lig'de güçlü bir kadro ile yola devam etmeyi hedefliyor. Transferde sıcak gelişmeler yaşanırken, Beşiktaş'ta yeni hafta oldukça hareketli geçecek.